Öncelikle merhaba, White Rose kanalına hoş geldiniz. Uzun aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Sizler yine desteklerinize devam ederseniz bu kanalda videolar gelecektir. Şimdi bugün Luna Classic'in teknik analizini yapacağız. Sade ve öz olacak. Sizler destek olun, yeterlidir. Yani kanala abone olup da like atın. Önerilsin videomuz, öne çıksın ve ben de bu videolara devam edeyim. Bu videoda verdiğim yorum, bilgi, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Şimdi Luna Classic Coin yani LUNC Coin bugün aşağı düşen trendini kırdı. Dün hatta güzel bir yükseliş yakalamıştı ama tekrardan bu düşen trendimiz yukarı doğru kırıldı. Şu anlık çok çok kritik noktada. Bakın öncelikle şöyle bir özet geçeyim. Gördüğünüz gibi yukarıda sıfırlar söylemeden 106 noktaları güçlü bir direnç daha sonra aşağı inmiş. Buradan kim karşılamış bizi? Gördüğünüz gibi 126 nokta burada tutunamayınca tekrardan bakın bayağı aşağı salmış. Şu anlık şurası çok güçlü bir destek noktası 116 şu anki, ama bakın kısa vadedeki destek noktamız 122. Bakın 122'nin altında bir kapanış görürsek çok tehlikeli. Şu andaki iğneyi görüyorsunuz zaten bakın. Şu iğne şu anlık tam 136 100 kaç 122'de, bura aşağı kırarsa tekrardan 117 burada inme ihtimali var büyük ihtimalle. Şimdiki hedefimiz şuraya bir çizgi çekin. Bakın 121 122 iğneyi görüyorsunuz. Sert bir iğne var. Tam buradan yukarı doğru tepki alabilir ama buradan yukarı tepki aldığında zaten buradaki direncimiz 127 noktası. Buralara dikkat alın, takip edin. 127 üzerinde güçlü bir kapanış görürsek tekrardan yukarı doğru bir yükseliş görebiliriz. Burada zaten ters omuz baş varmış gördüğünüz gibi. Aşağı düşen bir formasyon ve buna dayanamayıp yıkılmış bu LUNC Coin bugün. Ama dediğim gibi tekrardan hazırlıkları var ama gördüğünüz gibi iğneye bakın. Çok sert iğneler atıyor destek noktamıza. Biraz geniş bakalım isterseniz. Bir saatlikte bakalım. Gördüğünüz gibi yine aynı yerden hemen hemen güçlü iğneler var. Destek noktamız güçlü, çok güçlü. Bakın 121 122 6 tehlike içeriyor. Hedeflerimiz 120. Bakın ben buradan sıçrama olursa güzel bir 140'lara tekrardan ulaşacağını düşünüyorum. Zaten düşen trendimiz yukarı doğru kırıldı. Tekrardan düzeltmeler olduğu için düzeltme yapıyor burada. Bakın gördüğünüz gibi bir önceki mum aşağı yukarı tam da bizim kanalımızda kalmış. Bu kanal içerisinde bir yatay bir hareketlilik seyredebiliriz. Aynen şuradaki gibi bakın. Şimdi gelin isterseniz bizlere şeyler ne demiş? Onun adı neydi? Bollinger Bandları hareketli ortalamalarda bakıp videoyu bitirelim. Şimdi gelelim Bollinger Bandına öncelikle. Evet, Bollinger Bandı çok çok kritik bir noktada ve bantta bir daralma var. Hani sert bir hemen hemen daha oluşmuş ama bu daralma yani biraz daha daraldıktan sonra sert bir sıçrama olabilir. Aşağı yukarı orasını kestiremiyoruz ama şu anki hedefimiz bakın gördüğünüz gibi bantın aşağısına inmez. Burada tutunur. Üst banda doğru giderse yeni hedefimiz 134-135 civarı zaten bizlerin destekleyici noktasıyla hemen hemen uyuşuyor çizdiğimiz bir önceki bölümde, yani daha demin söylediğim üzere.
Bunun altına inerse dediğim gibi 117 mi demiştim burada hedefi. Burada da bakın gördüğünüz gibi 115 116 civarına çekilme ihtimali var. Ama tabii ki orta bant güçlü duruyor. Burada tutunuyor aynen. Tutunup yukarı mı aşağı mı bunu zaman gösterecek. Takip edin. Destekleri dirençleri söyledim. 120 kaç demiştim? 121'in altı tehlike. 127'nin üstü uçuş noktası. Öyle söyleyeyim ama yine de yatırım tavsiyesi değildi ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildi. RSI'miz bize ne demiş? Evet, RSI trendimizin yönünün yukarı olduğunu söylüyor bizlere. Hareketli ortalamalar da güzel. Hepsi onaylıyor. Sizler ama yine de dediğim gibi bakın takip edin. Yine de yatırım tavsiyesi değildir. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bakın bu özet geçilmişti. Daha detaylı videolar gelecektir. Şimdilik hoşçakalın.